Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün neden Robin almadığımı sizlerle beraber bunu tartışacağız. Kim çok cringe ya. <laughs> Siktir. <laughs> Evet arkadaşlar, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Normalde yeni bir yama geldiğinde illaki bir karakteri almaya çalışırdık, pul atardık falan. Eğer karakteri alabilirsek videolarda da yükseltirdik. Ama bu iki nokta iki yamasında Robin'i neden almadım? Bunun hakkında sohbet muhabbet edelim istiyorum. Şimdi Robin follow-up karakterleri kurduğumuz takımlarda çok başarılı bir karakter. Ayrıca asıl potansiyelini o zaman gösteriyor biliyorsunuz. Ben follow-up takımı yapmıyorum. Hatta bedava verilen Doktor Ratio bile daha bir level. Topaz falan da zaten yok. İki tane karakter var, Himeko ve Herta. Onları kastıydım. O da Perfection için işimizi görecek kadardı. Peki bu karakter başka takımlarda da kullanılabilir mi? Yani benim gördüğüm kadarıyla insanlar başka takımlarda kullanmayı tercih etmiyorlar. Belki karakter diğer takımlarla güzel olmuyor diye, bilmiyorum. Eğer iyi iş yapsaydı gene almazdım karakteri. Hani ha, bunu söylememin sebebi karakteri beğenmediğimden falan değil ha. Harmony karakteri görmekten kusacağım. Biliyorsunuz bir sürü Harmony karakterimiz var. Mesela Sparkle var, Bronya var, Ruan Mei var. Hatta yarım yamalak kalmış arkada bekleyen dört yüz karakterler falan da var. Hani Tingyun, Hanya. Bak bir de yeni ana hikayeden sonra ana karakter Harmony'ye dönüştü biliyorsunuz. Ve çok güçlü bir Harmony karakteri. Eğer kalkan kırma takımı falan yapacaksanız mesela Boothill iki üçte mesela benim beklediğim Firefly ile falan canavar gibi çalışacak karakter. Şunu da söylemeyi unutmadan Robin almamın, almamamın bir sebebi de Firefly için pul biriktirmem gerekiyor. Bakalım. Tabi böyle bir yamayı yeni bir karakter almadan geçirince önceden aldığımız karakterleri falan eksikliklerini tamamlıyorsun, bayağı iyi oluyor abi. Mesela Black Swan'ın yeteneklerine odaklanıp bayağı bir yükselttim. Birkaç tane şöyle yeteneğini fullledikten sonra da işimi tamamlarım. Hatta şimdiden Ruan Mei'nin iki yeteneğini de on yaptım. Diğer karakterlerin şöyle önemli olan yeteneklerini yükseltip bir adam akıllı itemlerini toplarsak var ya, üf, tertemiz bu yamayı geçirmiş olurum. Hatta Firefly gelmeden şöyle bir önden gereken malzemeleri de toplarsak Firefly'ın var ya, çok tatlı olur. Evet arkadaşlar, benim Robin almama sebebim bu. Robin geleli birkaç günü geçti. Umarım rahatça almışsınızdır karakteri. Hatta umarım karakteri keyif alarak kullanıyorsunuzdur. Hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Ve ayrıca abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.